Evrenin en karanlık hikayesi, bir yıldızın kara deliğe dönüşümü. Bir yıldızın kara deliğe dönüşmesi, evrendeki en etkileyici ve gizemli hikayelerden biridir. Bu hikaye, bir yıldızın doğumuyla başlar. Hayal et, karanlık, uçsuz bucaksız bir uzay boşluğu. Hiçbir şeyin olmadığı gibi görünüyor, değil mi? Ama aslında bu boşluk devasa gaz ve toz bulutlarıyla dolu. Bunlara nebula diyoruz. Nebula, sessizce orada beklerken bir şey olur. Belki bir süpernova patlamasının şok dalgaları geçer ya da belki iki galaksi çarpışır. Bu o sakin bulutu rahatsız eder. Gaz ve toz kendi kütle çekimiyle çöküşe geçer. Çöküş derinleştikçe merkeze doğru sıkışan bu madde inanılmaz sıcaklıklar ve yoğunluklar oluşturur. İşte burada bir yıldızın doğumu gerçekleşir. Bir yıldız nasıl parlar? Yıldızın merkezinde sıcaklık milyonlarca dereceye ulaştığında atomlar birbirine o kadar yaklaştır ki nükleer füzyon dediğimiz bir süreç başlar. Hidrojen atomları helyuma dönüşür ve bu süreçte inanılmaz bir enerji açığa çıkar. İşte yıldızın parlamasının sırrı burada. Düşünsene, her gece gökyüzünde gördüğün milyonlarca yıldız, devasa enerji fabrikaları gibi çalışıyor. Ama bir yıldızın hayatı boyunca yaptığı tek şey bu değil. Yıldızlar sürekli denge için savaşır. Merkezdeki füzyon, yıldızı dışa doğru iterken, kütle çekimi onu içe doğru çekmeye çalışır. Bu mücadele, yıldızın yaşamını sürdürmesini sağlar. Yıldızlar ölür mü? Her güzel şey gibi, yıldızların da bir sonu var. Ama yıldızların ölümü, onların büyüklüğüne bağlı olarak değişir. Küçük yıldızlar, mesela Güneşimiz, daha sakin bir son yaşar. Onlar dış katmanlarını uzaya püskürtür ve merkezde bir beyaz cüce olarak kalırlar. Ama büyük yıldızlar, işte onların sonu daha dramatik olur. Bu yıldızlar yaşamlarının sonunda yakıtlarını tüketir. Merkezdeki füzyon durunca artık dışa doğru iten bir kuvvet kalmaz ve kütle çekimi galip gelir. Yıldız inanılmaz bir hızla çökmeye başlar. Büyük yıldızlar ve süpernova patlaması. Bir yıldızın çöktüğünü hayal et. Merkezdeki yoğunluk o kadar artar ki bir süre sonra yıldız bu yoğunluğa dayanamaz ve bir süpernova patlaması gerçekleşir. Bu patlama evrendeki en güçlü patlamalardan biridir. Saniyeler içinde bir yıldızın dış katmanları uzaya fırlar, geri kalanlar ise bir nötron yıldızına ya da bir kara deliğe dönüşür. Peki hangi yıldız kara deliğe dönüşür? İşin püf noktası burada. Eğer yıldızın kütlesi güneşimizin yaklaşık yirmi beş katı kadar büyükse, çekirdek çökmeye devam eder. Artık hiçbir kuvvet bu çöküşü durduramaz.
Kara deliğin doğumu. Kara deliğin doğumu, evrenin en inanılmaz olaylarından biridir. Yıldızın çekirdeği çöküş sırasında o kadar sıkışır ki bir noktada boyut sıfıra yaklaşır ama yoğunluğu sonsuz olur. Buna tekillik diyoruz. Kara delik işte bu tekilliğin etrafındaki bölgeyi kapsar. Bir kara deliğin sınırına olay ufku denir. Olay ufkunun içine giren hiçbir şey, hatta ışık bile bir daha dışarı çıkamaz. Bu yüzden kara delikler kara olarak adlandırılır. Kara delikler nasıl çalışır? Bir kara deliğe yaklaştığını hayal et. Uzay ve zaman bükülmeye başlar. Zaman senin için yavaşlarken dışarıdaki bir gözlemci seni asla olay ufkunu geçerken göremez. Kara deliğin içine çekildikçe neler olduğunu kimse bilmiyor. Belki de evrenin başka bir yerine açılan bir kapıdan geçiyorsun. Kara deliklerin iç yapısı hala büyük bir gizem. Bazıları kara deliklerin aslında solucan delikleri olduğunu ve evrenin farklı noktalarını birbirine bağladığını düşünüyor. Diğerleri ise kara deliklerin evrenin en sonunda her şeyi yutacağını öne sürüyor. Kara delikler ve evrenin sırları. Evrende milyonlarca kara delik var. Hatta galaksimizin merkezinde bir tane süper kütleli kara delik bulunuyor. Sagittarius A. Bu kara delik güneşimizin dört milyon katı kütleye sahip. Kara delikler sadece yok edici değil, aynı zamanda yaratıcıdır. Süpernova patlamalarının ardından ortaya çıkan ağır elementler yeni yıldızların ve gezegenlerin oluşmasını sağlar. Yani bir kara delik aslında bir döngünün parçasıdır. Son söz. Yıldızların kara deliğe dönüşme hikayesi, evrenin ne kadar muazzam, karmaşık ve gizemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Biz insanlar, yıldızların sadece küçük birer toz tanesi olabiliriz ama onların hikayesi bizim hikayemizi de şekillendiriyor. Bir gün, kara deliklerin içine bakıp evrenin en derin sırlarını çözebiliriz. Ama o zamana kadar gökyüzüne bakıp yıldızların bize anlattığı hikayeleri dinlemeye devam edeceğiz. Ve böylece yıldızların nasıl kara deliğe dönüştüğünü öğrendik. Evrenin en karanlık sırlarından birine hep birlikte ışık tuttuk. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sizce kara deliklerin içinde ne olabilir? Belki de evrenin en büyük gizemi tam burada saklıdır. Bir sonraki videoda yine evrenin derinliklerine dalacağız. O zamana kadar gökyüzüne bakmayı ve yıldızların size anlatacak hikayelerini dinlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.